Yukarıdaki esas numarası bildirmiş olduğum yaralama olayına ilişkin şüpheliler hakkında şikayetimden feragat ediyorum. Şöyle ki, geçtiğimiz günlerde medyaya yansıyan, yansıyan ve belediye binasında darp edildiğime yönelik çıkan haberler doğru değildir. Saldırıya uğradığım ve belediye başkan yardımcısı Ercan Leblebici ile orada bulunan belediye çalışanı tarafından darp edilmedim. İYİ Partili yöneticiler tarafından bir takım vaatlerde bulunarak ve kandırılarak galeyana getirildim. Yaşadığım olayın bir siyasi malzemeye dönüşmüş olduğunu anladım ve davadan vazgeçmeye karar verdim. Başta Cumhurbaşkanımız ve çok kıymetli eşler olmak üzere Belediye Başkanı Mehmet Kanar, Başkan Yardımcısı Ercan Leblebici ve kamuoyundan özür dilerim. Dolayısıyla yürütülmekte olan davanın tüm hukuk neticelerinden feragat ediyorum, beyan ediyorum.
Kuran belediye olur mu? Bu kendini bilmez, sözde kabadayı mafyavari yöntemlerle, çetevari usullerle bu derecede kokuşmuşluk var. Bu ne kepazeliktir? Bu kalleş saldırıda burası çadır devleti mi? Burası mafya devleti mi? Bu zorbalığınıza, bu vandallığınıza, bu kabadayılığınıza aynısını ben söylüyorum. Sayın Kanar, millet sana kaynıyor. Aha da dedim, hadi gönder adamlarını.
Böyle bir şey, şekilde bize küfür etmem lazım Selçuk Türkoğlu. Sen nasıl bir il başkanısın? Ama sen, ben seni biliyorum. Sayın Selçuk Türkoğlu, sen okyanus esit ötesinden esintilerden faydalanıyorsun, ben seni biliyorum. Maalesef İYİ Partili kardeşim temsil eden hem ilçe yöneticileri hem de gördüğünüz gibi Selçuk Türkoğlu denen terbiyesizi arkadaşlar gördünüz. Bir de bize küfür etti arkadaşlar. Selçuk Türkoğlu denen şahsı istifaya davet ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza, daha Büyük İlçe Başkanı yaptığı bu tür patavatsızca, saygısızca ve çok kusura bakmayın terbiyesizce küfürlerle ve ahlaksızca yaptığı oyunlarla biz yolumuza ama geçiremezsin. Hepinizin helallik istiyorum. Hakkınızı helal edin. Desteğinizi daha kuvvetli gösterin. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.